Başladı mı?
Başladı.
Zeki Müren de bizi görecek mi? Türkçe mi o kadar laf yaptınız. Çok güzel, çok güzel. Türkçeyi unuttuk sayenizde.
Türkçeyi unuttu.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir videoyla daha karşınızdayız. Karşınızda yine İdris Güven var.
Evet.
Bu arada
Ben karşınızdayım. ArkaMahalle her zamanki gibi kamera arkasında.
kamera arkasındayım, yönetmenliği yapıyorum.
Evet.
Bu arada unutmadan hemen söyleyeyim. Biliyorsunuz İdris Güven kendine bir kanal açtı. Lütfen kanalına uğrayın, abone olun. Çok güzel detaylar, bilgiler veriyor. Bilgileri paylaşıyor sizlerle. Umarım kanalına bir göz atarsınız. Ben de aşağıya hemen linkini koyacağım. Linkten de kolayca ulaşabilirsiniz. Bugün hava çok güzel. Göstereyim. Burası benim arka bahçe. Evet. Tarlayı da düzenledik, yaptık. Şöyle bir şeyler yaptık. Fasulye, çilek, patlıcan, biber, domates bir şeyler ektik. Çıkıyor onlar. Çam ağaçları da güzel yetişiyor. Güzel de güneş görüyor. sekiz saate yakın güneş görüyor. Ne yapıyoruz? İdris ailesiyle beraber hoş geldiler.
İadeyi ziyaret yaptım ben Mehmet'e.
Güzel yaptın, teşekkürler.
Evet.
Bize mangal yapalım dedik. Arkadaşlar kusura bakmayın, et yapıyoruz. <laughs> Mangal yapıyoruz. Yani, yani bazı insanlar ya niye gösteriyorsun falan diyebilirler.
Kusura bakacak bir şey yok.
O yüzden kusura bakmasınlar.
O zaman kusura bakmasınlar. İleri alsınlar orayı.
Evet, ileri alabilirler. Ne yapıyoruz? Neler vardı?
Biraz önce tavuk pirzola pişirdik Mehmet Bey'le. E, et pirzola var. Biraz sonra bize herhalde Adana yapacağını dedi, yapacağını söyledi. Fakat bakalım göreceğiz.
Evet. Adana hazırladım.
Güzel mi değil mi?
Bakalım Adanalar nasıl çıkacak. Umarım güzel olurlar.
Evet.
Bu biliyorsunuz bu mangal tanıtımını yapmıştım. Paslanmaz mangalım. Ee, Şubat ayında yapmıştım galiba ya da Aralık ayında. Emin değilim. Mangalı ilk defa açıyorum. Kullanıyoruz. İdris de sağ olsun geldi. Muhabbet edelim dedi. Bir çay içelim. Mangal bir şeyler yiyelim. Yani güzel bir keyifli bir gün geçirmek için.
Evet.
Bugün İdris'le neler konuşacağız? Öylesine ya.
Ya şimdi e, ben Mehmet Bey'le geçenlerde konuşuyordum.
Konuşma.
E, şimdi biliyorsunuz Mehmet Bey'in kanalında Emniyet Müdürü'yle bir, Emniyet Müdürü'yle iki diye e, başlığı altında iki adet video yayınladı Mehmet Bey. Bu videoya çok fazla yorum geldi. Çok fazla sorular geldi. E, ben de fark ettim ki Türk milleti, Türk halkı, özellikle gençlerimiz polislikle alakalı hem merakları var hem de Amerika'da genel olarak yaşam ile alakalı merakları var. Kendi videomda da belirttiğim üzere bu işi yapan birçok YouTuber var. Çoğu da güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Güzel şeyler de yapıyorlar. Fakat bazı eksiklikler hissettim. Bu eksikleri gidermek adına hem de Türk toplumuna, Türk-Amerikan toplumuna da özellikle bir önderlik, bir yol göstericilik olsun diye olması amacıyla kendime bir YouTube kanalı açtım. Kanalım adı benim adım İdris Güven.
Mehmet Bey de linkini koyacağını söyledi. E, beklerim. Göz atarsanız sevinirim. Eğer benimle alakalı sorularınız varsa bana direkt iletebilirsiniz. Mehmet Bey'in kanalına da sorabilirsiniz. Biz zaten sürekli görüşüyoruz.
Evet.
Instagram adresim at İdris Bey. Oradan bana e, soru sorabilirsiniz. Birçok Türkiye'den genç kardeşlerim, genç arkadaşlarımız e, sorular yöneltiyor bana. Ve o sorular doğrultusunda e, video yapmaya çalışacağım. Şu anda başladım zaten. E, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bundan sonrası gırgır şamata muhabbet olacak. E, güzel şeyler gelecek.
Evet. Muhabbet edeceğiz ya.
Sen bunlar tadımlık mı yaptın? Niye? Üç, kaç kişi var orada biz?
Bu kadar vardı.
Beş kişiyiz. Beş tane pirzola mı verdin bize?
Param bu kadar yetti.
Eyvah. Eyvah eyvah.
beş tane pirzola var ama sekiz kişiyiz. Artık ikiye böleceğiz pirzolaları.
Eyvah eyvah.
Bu tadımlık.
Mahvoldum.
Asıl Adana yaptık. Tavuk pirzola vardı. Onları yaptık. Ondan öncesinde bir de patlıcan, biber onları közledik. Onlar da umarım güzel gider.
Soğan. Evet.
Ee, şimdilik bu kadar. Biraz sonra Adanalar geldiği zaman yine açarız. Sohbete devam ederiz. Ee, neler yapıyoruz? Bugün çalıştın sen.
Ben de buradan bir ayna yansıtayım da şöyle bir aynayı tutayım. Siz de Mehmet'i görün oradan.
Beni görün. Beni görün. <laughs> Evet, Adanalara geldi sıra. Adanaları diziyoruz. Adanalar sekiz dakikada falan pişiyor. Her otuz saniyede bir çevirmek lazım. Bir tanesi düştü, onu hemen almam lazım. O niye düştü?
Eyvah eyvah. Ne oldu o? Nereden oldu? Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Şalvarından giyek mi? Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya gel gidek. Adana güzel yerdir. Ey kardeş kalk gidek.
Oh, süper.
Ready?
Come closer. Heh, öyle. Hepsini yap. Ekmeğin böyle başka taraflarına da yap şöyle.
Nice. Ellerimiz de o kadar temiz ki histen dumandan.
Hiç önemli değil. yirmi beş yıllık kebapçı ya.
Belliyiz yirmi beş yıl kebapçı oldum. Elimiz ayağımız yanıyor. Tamam. Şimdi ben size bir de tabla salatası yapayım. Tak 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 tak.
S- şeyle mi?
Tabla salatacısı.
Zırhla mı?
Yemek videoları izliyor musunuz bilmiyorum.
Zırhla mı yapacağım?
Ee, soruyor işte. Aa, benim, benim diyor restorantıma dişi, dişi kuzu girmez. Hayatta girmez. <laughs> Biliyor musun onu? Dişi kuzu girmez.
Dişi kuzu girmez.
Aynen.
Hep erkek olacak.
İnek ciğeri hayatta girmez benim e, restorantıma.
Benim Adanaları yüzde yetmiş dana, yüzde otuz da kuzu. Bunları ben kendim yaptım.
Uf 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 yağlara bak. Mübarek. Aha, kendin yaptın.
Kendim yaptım.
Arkadaşlar yarın zehirlenmezsek bilin ki güzel oldu.
Yarın video atabiliyorsa İdris <laughs> iyidir.
Evet. Aynen öyle. Çok.
Bu arada videoyu çeken de İdris'in oğlu.
Benim büyük oğlan. You, you can show yourself if you want.
Nah,
You don't have to.
Ha?
I don't want to take the spotlight.
Kızı duydun mu? Yok.
Evet. İşimizin başında olduğumuz doğrudur. Bu da başka bir şeyci. Instagramcı. Biliyor musun o çocuğu?
Hangisi onu bilmiyorum.
Urfalı. Urfalı ismi aklıma gelmiyor şu anda.
Bu da Adana kıymasından köfte. Çünkü şişim kalmadı başka.
Ha.
Kalanı dedim köfte olarak yapayım dedim. Aynen Adana gibi tadı olacak ama.
Köfte şekli olduğu için e, köfte tadı vermesin sonra bize.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs> Yani.
Aynı soru.
<laughs>
Yenge.
Valla ortam böyle, kusura bakmayın. Çöp çölük gibi duruyor ama e, bu arkadaşın kömürleri uzak bir yere koyduk. E, bahçesi de gerçekten Mehmet Bey'in bahçesi güzel, hoşumuza gidiyor. Bildiğiniz üzere burayı da yakın bir zamanda kendisi satın aldı.
Hadi oturuyormuş hadi.
Oturun oturun.
Banka burayı satın aldı. Bu, bu otuz yıl taksit ödeyecek bizim eleman burada.
Ya, beni borçlandırdılar yani.
Evet.
Yemeğimiz bitti. İdris, na- nasıl yemek nasıldı? Güzel miydi?
on numara. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hanım ablanın da ellerine sağlık. Senin de kesene bereket. Gerçi yemeği bana pişirttin ama etleri.
Teşekkürler.
<laughs>
Her zaman sana pişirtiyorum.
Evet.
Çünkü severek yapıyorsun. Güzel de yapıyorsun. Yemeğimizi yedik. Çaylarımızı içiyoruz. Karpuz, erik, kiraz. Muhabbet ediyoruz.
Evet.
Fazla da video çekmek istemedik.
Aynen. Muhabbet olsun dedik.
Evet.
Çayımızı da yudumluyoruz. Karpuzumuzu da yedik. Birazdan bizi kovacaklar zaten. <laughs> Karpuzu da kestik. Kestiğimize göre gitme zamanı yaklaşıyor herhalde. Senin bana sormak istediğin bir şey var mı?
Herhangi sormak istediğim bir şey yok ama bir daha hatırlatma yapmak istiyorum. Senin e, kanalınla ilgili. Kanalın e, gelişmeye başlıyor. Güzel videolar atıyorsun.
Evet.
E, yarın öbür gün herhalde bir, bir iki tane daha video gelecek. Müjdeyi vermek istiyor musun?
Bu hafta sonu çekeceğim. E, nasip olursa pazartesi yüklemeyi düşünüyorum. Aklımda birçok e, konu var. E, bu arada arkadaşlar hani kanal reklamı yapmış gibi olduk ama e, hakkınızı helal edin. E, çok aşırı soru geliyor. Instagram hesabımı da canlandırdım. E, oradan da e, çok fazla soru geliyor. geliyor. İnsanların e, bu ülkeyle merak ettikleri çok konu var. E, bunlara değinmek istiyorum işin açıkçası. E, umarım faydalı olur. Umarım işinize yarar. Umarım bazı soru işaretlerinizi aklınızdan kaldırır. E, amacım bu, niyetim bu. E, işte bu yolda bir adım attık. Devamını geleceğini ümit ediyorum. İnşallah yarı yolda hız kesmeyiz. E, Bu kadar.
Evet, siz de, sizler de duydunuz. Lütfen e, İdris Bey'in kanalına gidin. İdris Güven diyelim, dostumuz diyelim. E, çünkü bazı insanlar nasıl e, hitap edeceklerini bilmiyorlar.
Ya ufak ufaklar İdris abi desin, kanka desin, fark etmez.
Kardeş de diyebilirsiniz. Evet.
Büyükler İdris desin, kardeşim desinler.
Rahat insanlarız.
Önemli değil. Biz de e, rütbe iş yerinde bırakıp çıkıyoruz rütbemizi. Dışarı çıktığımız zaman halktan birisiyim ben. E, sizin de bir kardeşinizim. Öyle görün beni. E, müdürlük iş yerinde olan bir şey. İş yerine çıktığımız zaman normal herhangi bir vatandaş gibi hareket etmeye çalışıyoruz. Hayatımızı bu yönde ilerletmeye çalışıyoruz. E, yani bana ekstradan bir fazladan bir saygı göstermenize gerek yok. Beni bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak görün. E, bu benim için daha önemli.
Teşekkürler. Teşekkürler. İdris'in kanalına lütfen uğrayın bir daha. Beğenilerinizi alalım.
Bizim helikopter mi geçiyor? Yok, uçakmış. Evet. Ya arkadaşlar, eğer aklınıza gelen soru varsa gerçekten bunu vurgulamak istiyorum burayı. Ee, sorun. Bazı sorular tekrar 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 geliyor. Ee, bunların e, ben de bunlara gelen soruların e, sayılarına göre prioritize yapıyorum. Yani önemlilik sırasına göre koyuyorum. E, çok gelen sorulara öncelik vermeyi düşünüyorum. Benim aklımda birçok video e, konusu var. Ama sizin merak ettiğiniz konulara öncelik vermek istiyorum ki insanların aklındaki soru işaretlerini kaldıralım. Bunu da tekrarladım birkaç sefer ama e, sizin aklınızdaki soru işaretlerini gidermek istiyorum. Beni Amerika'da yaşayan, Türkçe bilen bir Amerikalı gibi görün. O şekilde e, bana soru sorun. Bu ülkede ya bilmediğim bir konu var zaten. E, bilmediğim konular hakkında size bahsetmem. Eğer araştırmam gerekiyorsa araştırıp cevap vermeyi düşünüyorum zaten. E, o yüzden arzunuza, isteklerinize açık bir şekilde.
Çok teşekkürler. Kısa bir video çekelim dedik.
Evet.
Hem de
Gerçekten tekrar teşekkür ederim. Sözünü kestim. Kusura bakma. E, bizi ağırladılar. Ailem de burada benim. Çocuklarım, eşim burada. E, çok güzel ağırlandık. Ortam da çok güzel. Sessiz, ferah. E, yedik içtik. E, bundan sonra da gideceğiz herhalde.
afiyet olsun. Kapımız her zaman açık.
Eyvallah.
Zaten sizlerin de kapısı her zaman açık biliyoruz.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ee, arkadaşlar size iyi akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.